Yapılan araştırmalarda flört yaparak evlenenlerin daha çok boşandığı söyleniyor. Aile tavsiyesiyle, görücü usulüyle evlenenlerin evliliklerinin daha uzun sürdüğünü araştırmalar gösteriyor. Yani yazılan tezleri okudum.
Evet.
O yüzden ben de görücü usulüyle evlendim ama görücü usulüyle evlenmek demek benim yüzümde peçe vardı. O beni hiç görmedi, ben onu hiç görmedim. Ondan sonra evlendiğimiz gece birbirimizi gördük olmuyor. Görüşüyoruz, konuşuyoruz ama başkaları tanıştırmış oluyor. Önemli olan yani o esnada görüyorsun, konuşuyorsun. Senin de bir iraden var. Cüzi irade sınırları içerisinde sen de kendi sorumluluğunu alacak bir yetki kullanıyorsun orada.
Kader mahkumu gibi mi görüyorlar kendilerini insanlar?
Yani olması gereken olmadı ya. Görücü usulüyle evlendik gibi. Sanki bunun bir olmaması gereken bir şeymiş de ama onlara öyle nasip olmuş gibi. Sanki flört ettiği zaman evlendiğinde kendisi seçmiş. Ama burada seçtirilmiş gibi bir algılama var. Ben bunu doğru bulmuyorum.
İrade dışı bir eylem gibi görülüyor sanırım, değil mi?
Evet, yani yeteri kadar tanımadan evlendik gibi. 10 senede flört etsen evlendiğinde gerçek insanın yapısı ortaya çıkar. Bu kendisini gizlediği için değil. Daha önce de söylediğimiz gibi altını çizerek söylüyoruz.
Evet.
Evlilik hukuku dışarıda yaşanmadığı için, evin içinde yaşandığı için insan gerçek yapısını o zaman ortaya koyuyor.